Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta arkadaşlar bir chunk T N T patlatacağız. Bu arada arkadaşlar, yani her videoda söylüyorum ama lütfen ama lütfen kanala abone olup videoyu like atmayı e, unutmayın arkadaşlar. Yani lütfen arkadaşlar, yani bildirim zilini de çalmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar e, şöyle ben normal e, şey birinci şahısa geç, ne? Çiğ tavta, tavşan ezin burada ne işi var? Neyse ne. Evet arkadaşlar, bu arada akşam olmuş, hemen bir time set day çekelim şöyle, tamamdır. Hemen arkadaşlar e, bakın hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar burada bir chunk T N T'miz var. Bu arada ben bunun için World Edit kullandım ve şansa altına Lush Caves çıktı arkadaşlar. Bakın böyle Lush Caves çıktı. Bir dakika gidelim hemen şöyle göstereyim. İçinden <laughs> devasa bir Lush Caves çıktı görmüş olduğunuz gibi. Bu arada bir on sekizde oynuyorum. Onu da buradan söyleyeyim. World Edit'le yaptım bunları. Hatta e, hani bir tane bizim mob, hani bundan önceki e, videoda ben mob kapıştırmıştım ya. Heh, arkadaşlar o aynı dünyadayız ancak bayağı uzaklaştım, bayağı uzaklaştım. Hatta Manyet'te şey yaptırdım. Burada mob kapıştırma diye bir tane pusula aldım. Hani o bizi yerine götürecek veya kill çekmem falan. E, yani kill çekersem zaten spawn point'im orada olduğu için oraya gideceğim. Hani o yüzden pek bir sıkıntı yok. Burada damla yaprakları var. Öldüğümde de zaten eşyalarım gitmiyor. Ama bakın buraya kadar geliyor. Bu da oyunun bir yani e, kullanıcı şey herhalde. Oyunun yapımcıları, oyun yapımcıları diyorum. Modun yapımcıları bu e, şeyi güncellememiş. Bakın burası sıfır olduğu için burası yani e, burada kalmış T N T buraya kadar geliyor. Her neyse şimdi hemen e, buradan en yüksek kadar gidiyor. Hatta şöyle F üç G yapalım. Bakın burası bir chunk görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Hatta size daha rahat göstereyim. Arkadaşlar burası tam bir chunk yani. Şöyle görüyorsunuz zaten. Burası bir chunk yani. Şurası komple bir chunk. Ee, hani o yüzden buradaki T N T'leri zaten ben e, chunk diye bir komut var, onunla, onunla yapabiliyoruz. Bu arada bu chunk sınırları açmak için F üç G'ye basıyorsunuz. Onu da buradan söyleyeyim. Öyle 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 yapıyorsun köylü. Hadi git bakayım. Ee, şimdi arkadaşlar bu T N T'leri patlatacağız ve muhtemelen birazdan oyun çökecek. O yüzden ben en iyisi şunları birazcık düşürmek istiyorum. sekiz yığında kalsın. Bunu, bunu altı yığına alalım. Veya yedi sekiz yığın olsun. Çünkü patladıklarını da görebilelim yani. Her neyse şimdi e, bunları patlatacağız. Aşağı doğru iniyor görmüş olduğunuz gibi. Sonra yukarı doğru bayağı gidiyor. Hemen elimize bir çakmak taşı ve çelik alıyoruz. Şimdi en üstten yapmak istiyorum. Çünkü alttan yakarsak birazcık sıkıntı çıkartabilir bize. En üstten aşağı doğru yakalım. Hemen e, hadi abi, çok yukarıdaymış. Peki daha e, inşaat sınırı burada mı bakalım? iki yüz iki yüz kaçıncı blok bu? iki yüz elli beşinci mi? iki yüz elli altı mı ne? Yani evet, iki yüz elli altı. Yani eski Minecraft versiyonlarına göre düzenlenmiş bu. üç, iki, bir yakıyorum ve yaktım. Evet, hemen uzaklaşıyorum yoksa her an ölebiliriz. Hadi bakalım. Aa, patladı ve Ne oluyor? <laughs> Şu anda patlıyor abi ve e, evet sıfır F P S. Bu arada e, sol üst köşeden şey F P S'i görebilirsiniz. E, şu an sıfırda sıfır F P S diye gösteriyor. Gerçekten kafayı yedi. Şu an sıfır F P S veriyor oyun. <laughs> Öyle bir patlattım ki. Evet. Arkadaşlar bugün bilgisayar nasıl çökertilir sizlere onu göstereceğim. <laughs> Evet. E, bu arada oyun iyice G G oldu. Umarım oyun hata verip kapanmaz. Çünkü eğer ki oyun hata verip kapanırsa çok büyük sıkıntı olacak. E, bu arada arkadaşlar size sesi muhtemelen böyle pıt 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 diye geliyor. Yani tuhaf tuhaf geliyor muhtemelen arkadaşlar. Bunun için özür dilerim gerçekten. E, hani maalesef o hani benimle alakalı bir sorun değil o. Maalesef bilgisayarla veya e, şeyle alakalı bir şey. Yani gerçekten e, ben zaten webcam'in mikrofon kullanıyorum, şimdi itiraf edeyim. <laughs> O yüzden hani sesimi nedense kötü çıkartıyor. E, böyle bir tane daha mikrofon var ama o bozuk arkadaşlar. Böyle sesim daha kötü çıkıyor onunla. Hani o yüzden şimdilik böyle devam edeceğim. Üzgünüm arkadaşlar yani. Ee, İnşallah yakında yeni e, mikrofon alırım diye umuyorum. Bu arada burada bir şeyler oluyor. Ne oluyor burada? Evet arkadaşlar oyunu, oyunu bozmuş bulunmaktayız. Video izlediğiniz... Tamam, bu kadar kısa olmayacak video. Abi bu arada bunların patlaması epey bir sürer ya. Bunların o içeri girdikçe de kasıyor. Ah, bir anda düştüm. Merhabalar arkadaşlar. Merhaba. Bakın yaklaştığım şeyler. Aa, bunlar niye yanmadı? Aha merhaba arkadaşlar. Sizle oynayabilirim. Ah, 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 düşüyordum. Burada ne olmuş buraya ya böyle? Abi T N T'ler patlıyor da hiç aşağı bile gelmemişler daha. Baksana. O buraya ne olmuş? İyi misiniz? O değil de ben belki buraya T N T geldiyse büyük sıkıntı. Aa, evet. Neler oluyor hala bakalım. Hala burası patlamaya devam ediyor ve bu bayağı uzun sürecek bence. Oo. Felaket patlıyor. Felaket, felaket, felaket ötesi patlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber bilgisayar nasıl öldürülür ee, onu konuşacağız. Alkışlamak istiyorum, bilgisayarı bozuk, şaka şaka. <laughs> Ee, bu arada yukarıda F P S görüyorsunuz, şu an o kadar da düşük değil bence, gayet yüksek F P S ama ona rağmen hala patlamaya devam ediyor. Niye patlıyorsunuz? Ah ah ah, ölüyordum. Ah ne oluyor? Ne oluyor? Niye düştüm ben yere? Oraya şu an acaba oyun lagda mı? Onu da merak etmiyor değilim. Şu an evet arkadaşlar şu an oyun lagda görmüş olduğunuz gibi. Köylüyü hapsetmek istiyorum. Köylü havada uçuyor. Bence arkadaşlar bakın şu çok mantıklı bir şey. Ah çok dondu çok. Aha. Benim işler itiyor bu arada. T Aha yanımda T N T mi patlıyor? Ne oluyor ya? Ah ittiriliyorum, bir şeyler oluyor.
Ne duruyorsun, bir yardım etmiyorsun ya. Hadi senin dünyanın çekirdeğini yollamak istiyorum. Şimdi şöyle dünyanın çekirdeğini yollayacağım. Ah! Ne oldu? Ya işte köylüye mi tıkladım? İyi de bu nasıl? Ben buna nasıl ticaret yaptırdım? Ticaret yapılmıyor. Oo, nerelere kadar gelmiş. Kedi ne yapıyorsun kedi? Hadi dört ayak <laughs> üstüne düş. <laughs> Arkadaşlar şunu dünyada ne, ne, ne kadar görebilirsiniz ya? Çok saçma. Aa, spamlayabiliyor. Spamlayamıyorum da zaten. Ah ah oyun. Evet arkadaşlar, bugün T N T'den bir kulübe yapacağız. Hemen şöyle kulübemizi yapmaya başlayalım. Evet, çok güzel bir kulübe oldu adeta. Ee, yani başımı döndürüyor. O derece güzel oldu. Birazdan burası yok olması umurumda bile değil. Şimdi arkadaşlar şöyle üstüne de tavanı da yapıyoruz. Evet, burası öldü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, o, harika. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gel. Aa, birden öldüler. Ne oldu, birden öldü bunlar. Kedi. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır kedicik. Kö kö köylü iyi misin? Köylü uçuyorsun da yani bir, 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 bir cevap ver. Abi iyiyim, bir şey olmadı. Emin misin? Kaçın, burası uzaylı. Arkadaşlar burası, buraya U F O düşmüş. O, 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 o. Arkadaşlar oyun iyice sapıttı ya valla. Arkadaşlar Minecraft'ta hackerlar ele geçirdi. Kaçmamız lazım. İnanmıyorum ya. Zaten köylü yok oldu. Ben o andan sonra daha tuhaf bir şey göremem bence Minecraft'ta. Daha tuhaf bir fizik olamazdı. Ah ah, patlamaya devam ediyor. Hadi bakalım. Devam ediyor patlamaya ve o burası nasıl pürüzsüz kalmış ya böyle pürüzsüz böyle. Ah! Eyvah eyvah. Çok fena patlıyorlar ya. Bu arada bizim köylülere ne oldu ya? Aa bak burası da patlamış. Bunlar uçuyor. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın en güzel fiziğine hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta su uçuyor. Köylü dostum iyi misin? Aa, havada uçan köylüler görüyorum şu anda ve ölmüş şeyler görüyorum. Havada ölü şeyler görmekten hiç hoşlanmıyorum. Lütfen. Ama fırlıyorlar. Havada ölü ve fırlayan <laughs> şeyleri hiç görmekten hoşlanmıyorum. Ya bu ne ya? Aa, merhaba kardeşim, iyi misin? İyi misin ya? Bir, bir cevap ver. Ah. İyi misin kardeş?
İyiyim abi, bir sıkıntı yok, sadece uzaylı oldum.
Emin misin yani? Uzaylı olmak da bir sıkıntı değil mi?
Hayır abi, hiçbir sıkıntım yok.
Ee, emin misin?
<laughs> Evet abi, bak hareket ediyorum.
İyi peki o zaman hadi ee, görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz abi.
Neyse. Ee, hemen şöyle gidelim. Ee, bu, buraya ne olmuş? Ee, burası. Arkadaşlar kaçın, gölge düşmüş buraya. Eyvah eyvah. Evet arkadaşlar, burası yeni eserimiz. Görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir müze açtık ve bu müzede görmüş olduğunuz gibi patlayan T N T'ler müzesi böyle sonsuza dek patlamaya devam ediyor ve edecekti. Neyse tamam. Aa, Iron. Aa, gitti. Iron, Iron. Hayır, Iron öldü. Aman tanrım, aman tanrım. Hayır, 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 bu olamaz. Aa, kumlar düşmüş. Merhaba kum. Nasılsın? <gasps> Arkadaşlar kum banyosu yapıyorum. Aman tanrım, ne oldu? Ah kum, burada yaşıyorsun. Ah, içine girilebilir kum. Seni çok özleyeceğim. Kendine iyi bak. Ah ah, bir şeyler oldu. Kum nasılsın? İyi misin? İyiyim abi, sen nasılsın? Ben de iyiyim de. Sen konuşabiliyor musun? Abi bak zıplıyorum. Gördüm kardeşim, gördüm gördüm yani. Ah ah ah. Hayır, T N T'ler patlıyor. T N T'ler patlıyor, kaçın. Evet abi kaç. Kum, kum. Hayır kum. Kum ölemezsin kum. Evet abi öl ölemem ama oyun kastı. Evet arkadaşlar, oyunu kastırdı. Ee, öyle bir patlama. Aa, Lush Caves. Bir şey diyeceğim. Aşağıdaki Lush Caves de yok olacak ya. Evet arkadaşlar, bugün Lush Caves nasıl yok edilir onun videosunu çekiyoruz. Harika video ya. Ee, evet şöyle bir zoomladığımızda da zaten T N T N T'ler görmüş olduğunuz gibi patlıyor. Ee, evet su su uçuyor arkadaşlar, yani şunu hayatınızda kaç kez görebilirsiniz. Ah patladı. Evet arkadaşlar, su uçuyor. Aa balıklar balıklar. Balıklar iyi misiniz? Balıklar balıklar iyi misiniz? İyiyiz abi. Oh fırladım. Ee, inşallah iyisinizdir. Her neyse. Ee, o ne ya? Orada bir şey gördüm. Şu ne? O ne? Ne o? Magma bloğunun burada ne işi var? Ne bu? He bu şey, anladım. Suyla dolu yarıklarda böyle oluyor. Hadi bakalım. Patlamaya devam ediyorlar. Köylü iyi misin? Hayır köylü ölmek üzere. Kardeşim iyi misin? Bir cevap ver ya.
İyiyim abi, sıkıntı yok.
İnşallah yoktur. Arkadaşlar adam bir anda buharlaştı, buluta dönüştü. Hemen kaçmamız lazım. Aa, kum düşüyor. Kum buraya gel. Kum, kum yüzmeye başladı. Hayır, hayır kum buraya gel. Gelmeyeceğim abi. Asla gelmeyeceğim. Hayır gel buraya gel kum. Ah yakaladım kumu. Kum gidiyorsun sanki sen. Evet abi ben gideceğim. Eyvah eyvah kaçın. Ee, oo, ne oldu kuma? <gasps> Hayır kum. Fırladı ya. Neyse. Buraya bir şeyler olmuş. Olmuş. Ee, kum iyi misin? Hayır abi iyiyim, iyiyim yani. Sadece e, ölüyorum. Onun için de bir sıkıntı yok. He anladım kardeşim, tamam. Ne oluyor burada? Ee, arkadaşlar kum farmı yaptık, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde fırlayan kumlar icat edebilirsiniz. <laughs> Ne oluyor şu an? Bence şu an oyun ölüyor ama belli etmemeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, o ne ya? Elmas mı? <gasps> Aa, kırmızıya dönüşmüş. Mürekkep balığı ne oldu? Işınlandı. Aman tanrım. T N T'ler bitmek üzere. Aynen neredeyse bitmiş. Hadi son T N T. Oo. Bitti. Evet arkadaşlar. Hayır hayır patlamayın çocuklar. Ee, bir şey diyeceğim bence.
Ee, anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Hmm. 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 Çok iyi anlıyorum gerçekten. Sizi o kadar iyi anlıyorum ki anlatamam. Hmm. Ha. Hmm, biz de tam bitti demiştik. Bakın bitti. Hmm. Hmm. Anlıyorum. Altını yok etti ya. Altın vardı orada, altın. Ama galiba yok etti. Hmm, ve her şey yok oldu. Her şey yok oldu. Neyse. Evet, bu arada bu çok büyük bir Lush Caves ya, süper. Burada tam Axolot bulunacak ha. Axolot var mı hiç? Axolotlar gelin. Aa, spor çiçekleri var. Merhaba. Axolotlar. Bu arada eskiden ee, şey Axolotlara Axolotl diyenler bir like atabilir mi? Sessizce videoya bir like atın. Neyse. Ee, neredeydi bu şey ya? Ee, bu, bu arada ben şey, şey patlamayı kaybettim. Pat, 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 patlama neredeydi? Ya neredeydi bu patlama? Neyse yüzeye çıkalım. Zaten yüzeyden her türlü anlaşılır. Veya direkt seyirci moduna geçiyorum. Aa, ama geçemiyorum çünkü oyun şu an bug'da kaldı. Aa, ametist. Ametist. Görüşürüz ametist. Çünkü benim yüzeye çık... Ah tamam, şimdi aldı. Hemen şu, evet, hemen direkt bulunuyor zaten. Yaratıcılığa geç. Güzel. Altın. Hemen Game Mode sıfıra geçip kaz... Neden Game Mode sıfırda kazıyorum? Bakın böyle de kaz... Ama gelmiyor. O, o da var şimdi. Ham altın, ham altın. Neden ben kaybolma laneti niye aldım? O değil de aynen bitti nihayet. Oh be, lag düzeldi. Her neyse, evet şöyle bir e, bakacak olursak çok büyük bir patlama yaratmış. Tabii şu an siz rahat göremiyorsunuz muhtemelen. Hemen kendime gece görüş efekti e, vereceğim. Hemen. Evet arkadaşlar, e, şimdi şey yaptık, aldık hemen gece görüşünü. E, hemen şöyle bakalım. E, ne yapıyorsun Creeper? Creeper iyi misin Creeper? Evet, şu anda çok daha iyi görüyoruz görmüş olduğunuz gibi. Hemen bakalım etrafa ne olmuş. En son buralar patlamış ve buralar neye dönüşmüş abi? Kil. Kil mi? Herhalde bu Lush Caves'in altında kil oluyor. Anlamadım da burada tonlarca kil var yani. Onu anlamadım ben bir türlü. Ee, evet oyunda lag yok şu anda. Süper. Ee, şu an bir geziyorum da F P S biraz düşüyor yani. Şöyle F birde bakalım. Buralar full sular altında kalmış zaten. O dedi ben berbat yerde patlatmışım ha. Burada nereden çıkmış bu su? He, şurada yanında yerden çıkmış. Anladım. Ee, bu arada bunlar hala niye böyle? Lag düzeldi abi, siz kendinize gelsenize. Ha, bunlar bir yıl böyle kalacak. Neyse. Evet arkadaşlar, şöyle güzel şeyler yapabilirim. Burada da aynısı olmuş ya. Bu ne böyle? Arkadaşlar biz bence oyunu bozduk. Ee, yani şöyle bir vaziyet. <laughs> Yani şöyle bir sonucumuz var arkadaşlar.
Yani şöyle bir patlama. Büyük bir patlama var. Burada neden böyle topak topak olmuş bunlar? Anlamadım. Neyse. Şimdi hemen şöyle aşağı doğru inelim. Blup. Şimdi e, şöyle bir bakıyorum da. Yani son e, sonuç bu. İki tane ametist yeri mi varmış? E, yok bir tane galiba. Arkadaşlar ametist yerleri bu kadar büyük oluyor mu ya? Sanki iki tanesi birleşmiş gibi de. Anlamadım ben. Ben burayı anlamadım. Vallahi anlamadım. Şimdi elmas mı var orada? Yok elmas değil. Abi bunlar elmasa çok benzemiyor mu uzaktan bakınca? Ee, yani arkadaşlar şöyle son yani sonucu şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Böyle bir alan oluşturmuş ki oyunda bayağı doluyor. Her neyse ben ee, o zaman ah o cadı, merhaba cadı. <laughs> İyi misin cadı? İyi değilim abi. Ben karanlık büyük büyüler yapıyorum. Seninle uğraşamam. Aa gitti. Neyse. Şimdi arkadaşlar zaten ben hani yani gösterebildiğim kadar bu kadar. Ben zaten şey bu map'i e, kendi bu map'i yani kendi yaptığım bu map'i açıklama kısmına veririm. Siz de oradan indirip oynayabilirsiniz e, bu patlattığımız <laughs> map'i. Hani e, ileride zaten ben bu map'te bayağı bir şey yapmayı düşünüyorum. Burası full video için e, şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü burada mob şeyini de burada yapmıştık, o mob olayını. Hani hayır bak bunu bunu bunu, bunu kaybetmem. Gerçi reset kill de çekebilirim de her neyse. Aa, şimdi şunu atalım. Her şeyi bir silelim. Tekrar alalım. Süper. Evet, şu anda olduğumuz yer böyle. Hemen yeni bir pusula alalım. Şöyle git ya. Bu arada arkadaşlar pusulara sağ tıklayınca sizi şöyle ışınlıyor. Bu sadece bende mi oluyor yoksa herkeste mi oluyor? Lütfen yorumlara bir yazın yani. Veya ben e, hem Optifine hem de e, World Edit kullanıyorum. Hani ondan da olabilir, bilmiyorum. Hani böyle ışınlıyor abi sağ tıkladığım yere. Ya bu olay sizde de oluyor mu ya? Onu da bir söylerseniz. Normal tıklayınca da o, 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 nerelere geldik? Nerelere ha? Tamam. Nerede abi bizim yer? Şurada. Hemen gidelim. Ya ha tamam. Ee, evet arkadaşlar. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.